Bu deneyimizde rüzgar oluşumunu gözlemleyeceğiz. Bunun için rulo şeklinde sarılmış bir karton, bir pimpon topu ve saç kurutma makinesi kullanacağız. Kartonu yerinden hareket etmesin diye buraya ben bant ile sabitledim. Şimdi önce deneyimizi yapalım, sonra bunu yorumlayalım. Pimpon topunu bu uca bırakıyorum ve diğer ucu ısıtıyorum. Evet. Hava sıcaklığının yüksek olduğu yere doğru bir hareket gözlemledik. Şimdi aynı şeyi diğer taraftan yapmak istiyorum. Evet. Bu sefer de yine havanın sıcaklığının yüksek olduğu yere doğru hareketi gözlemledik. Rüzgarın oluşumu bu şekilde gerçekleşmekte. Hava sıcaklığının çevresine göre nispeten daha yüksek olduğu yerler alçak basınç alanı oluştururlar ve hava sıcaklığının çevresine göre daha düşük olduğu yerlerde ise yüksek basınç alanları oluşur. Rüzgar dediğimiz olay da yüksek basınç alanından alçak basınç alanına doğru gerçekleşen yatay yönlü bir hava hareketidir. Bunu basit bir deneyle gözlemlemiş olduk.